Bir başkadır benim memleketim.
Merhabalar, bugün sizler için Akşehir'in yöresel yemeklerinden lezzetli bir şölen hazırladık. Buyurun soframıza.
Mercimekli bükme. Malzemeleri un, tuz, sirke, süt ve sıvı yağ. İç malzemeleri soğan, maydanoz ve haşlanmış mercimek. Açmak için nişasta, üzerine sıvı yağ, yumurta sarısı ve susam.
Mercimekli bükme Selçuklu mutfağında günümüze gelen bir hamur işidir. Bölgemizde mercimeğin bol kullanılmasıyla ortaya çıkmış, özellikle kış aylarında misafir sofralarında yapılmaktadır. İnce açılan hamurun mercimekli içle bükülerek pişirilmesiyle yapılan bu lezzet bugün hala yörede kuşaktan kuşağa aktarılan bir tat.
Unumuza yağımızı, sütümüzü, sirkemizi ve tuzumuzu ekledikten sonra yoğuruyoruz.
Mercimekli bükme için yağımızı ocağımıza alıyoruz. Sonrasında soğanımızı döküyoruz. Soğanımız kavrulduktan sonra içine mercimeğimizi atacağız. Ama ilk önce soğanımızın güzelce kavrulması gerekiyor. Soğanlarımız güzelce kavruldu. Şimdi kavrulan soğanımıza mercimeğimizi ekliyoruz. Mercimeğimiz de güzelce kavruldu. Şimdi baharatını katıp karıştırıyoruz. Şimdi en son olarak da maydanozumuz. Harcımız tamamdır.
Her tarafından eşit bir şekilde.
Şimdi katlama aşamasına geçelim. Eşit büyüklükte kesiyoruz. Evet, bükmelerimiz hazır. Afiyet olsun.
Afiyet olsun Akşehir.
Bir başkadır benim memleketim.